Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı yapıyoruz. Bu evi nasıl yapsak? Ben de evimi buraya yapmıştım. Daha taş bağır olsun diye. Emin'in yaptığı ev. Şu an Emin'in yaptığı evi yapıyoruz. Çok iyi ev yapıyor o piç. Emin'in yaptığı ev. Var ya, mükemmel evim var ha. Öfü Orpusa sizde mükemmel evim var. Efe'nin yaptığı ev. Ondan sonra Eymen'in yaptığı ev. Bekle. Şuraya yanlış yaptık. Eymen'in yaptığı ev. Hop hop. Ben de evi böyle yaptım ha kendi evimi. Eymen'in yaptığı ev bile Emin yaptığı evden güzel. Tamam. Eymen'in yaptığı ev. Şimdi ben bu yatık yapayım.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, sabah olacağız. Şimdi Arpsan yaptığı eve mi geçsek? Şöyle geniş bir alan olsun. Geç lan. Şerefsiz. Arpsan yaptığı evi yapıyoruz. Ne bakıyorsun?
Alpisa Reis kanalına abone olmayı unutma. Oyuncu. Bir kat daha şey yaptıktan sonra bitiyor zaten. Yemeğin yaptığı ev orada, onu kıracağım zaten. Tek Arpisan'ın kalacak, bir de Emin'in. Şu Emin yaptığı evi ben bir pert edeyim de. Emin yaptı. Ben bunu şey kazmayla bile tek atardım lan. Baksana Emin yaptığı ev bok gibi. Kırarım. Ama Arpisan evi güzel. Şimdi bir tane dede olsa Emin'den güzel ev yapmıştı. <laughs> Bu arada çok büyük oldu. Bakın yarım saattir başında. Ananı sikeyim. Aslında bu videoyu izleyenler bu evlere bakıp da yapabilir. Benim yaptığım evin aynısını Arpis'e yaptım. Ama tek şu beyaz şey çok fazla var. Benimkinin çatısında şey var. Bunlardan var. Ben gideyim önce bir şunları kırayım. Hemen şunları bir kıralım. Hemen kıralım şunları. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Amına koydum. Bence en güzel yapan sadece yani Arpsa'nın evi benim gibi. Ama benim sondan daha geniş işte. <laughs> İki katlı benimkisi. İsteyenler için ev yapabilirim. Şurada Arpsa'nın evi var. Ya ama ananı ya. Keşke bunları koymasaydım önden.
Hadi be, azaldı biraz biraz. Hemen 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 hemen. Ne kadar kaldı? Bayağı. Ben bunları şeyde kıracağım. Gerçek modda. Hayatta kalmada kıracağım. Keşke onu da kırmasaydım. Tamam. Ya bir dur. Nasıl ki videonun yarısı buna şey oldu lan? Ya ananın var ya. Hadi daha kaldı mı? Oh be, azıcık var. Görüyor musun? Çok duman atıyorlar. Sadece bir tane kalsın. Bir tane yeter. Ya yine mi gece oldu ya? Bıktım ben gece olmasından. Niye? Ama Arpsan evine devam ediyoruz. Ha, senin ne işin var? Atacak. O ne ses lan öyle? Benim senin bir eşi.
Ay nasıl kötü oldum ya.
Ne oldu?
Bilmiyorum, tansiyonum düştü. Ne oldu?
Arpisan evini çok güzel yaptım. Buraya yazacağım Arpisan'ın, Efe'nin, Eymen'in, Emin'in bok zaten. Emin çünkü seviliyorum. Hiç sevmiyorum abi. Hiç. Gelmesin abi, oynamazsın. Hep hile yapıyor. Gol olmadığı zaman gol diyor. Maç yapıyoruz, illa kendine geliyor. Ben çok yapınız. Böyle çıkınız. Emin dediği bu. Ben tek siz üçünüz. Aynaya baktım bile çıkınız. <laughs> Hemen böyle terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor ya. <laughs> Şaka lan. Sanki ben çok terbiyeliyim de siktir et şimdi onu. Ben çok terbiyeliyim değil mi beyler? Koyumda çok var lan. Zaten Arapstan evi hepsinden güzel değil. Benimkisinden güzel değil lan. Abartmayın yani. Tek benimkisi ondan geniş, iki katlı. Bununkisi bir katlı. İki kat yapamam. Bir şey daha lazım. Bir boyut daha lazım buna. Dur bakalım. Aynı boyut mu? Okuyum. Doğru, orası yüksek ya. Ama yapabilir miyim bilmiyorum. İki kat yapabilirim herhalde Arpsa'ya. İşte Emin möğlüyor arkadaşlar. Emin möğlüyor. Abi bir de bunun şeyi var ya. Videoyu durduruyorum. Bir tanesini yaptım. Arpsan ev bu kadar. İçini falan düzenlemedim. Çünkü daha video çok var. Yine 20. dakikada biterse küfür ederim bu arada. Bunu ben 19. dakikaya kadar bitirmem lazım. Ondan sonra videoyu bitireceğim çünkü. Her gün iki tane video, sabah akşam. Gerçekten de öyle yap yani, yayınlayacağım. Sabah akşam video yayınlayacağım. Ama sabah iki tane yayınladım, akşam yayınlamayacağım. Yayınlayabilirim aslında yani. Akşam yayınlayabilirim bu videoyu. Akşam yayına verebilirim. Oldu. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bitmek üzere. Bitti bile. İkinci katı yapsak şurada sıkışacağız. Vallahi yapamayacağız aga ya bunu. İkinci kat yapamayacağız. Ne fener oğlum? Bunda hiç fener tipi var mı?
Şimdi kaç tane koydum buraya? 3, 6, 9, 12. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamamdır. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakayım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamamdır. Oldu. Şimdi buraya adlarını yazacağım. Kimin kimin hangisinin olduğunu. Alp Reis. Alp Reis. Tamamdır. Dur dur. Efe Reis. Efe Reis. Dur dur. Eymen Reis. Eymen Reis. Tamamdır. Videomuz buraya kadar değil. Bir de şu salak Emin'in de yapayım. Ya da yapmayayım. O bok gibi ev yapıyor. Tamam. Hepimizin mükemmel. Bekle size de koyun bir tane şeyiniz olsun. Tamamdır. Böyle şey çıksın, şey gibi olsun, gerçek gibi. Of, ne diyor fıcı. Bakayım bu sandık gibi bir şeydi. Evet. Bunu evimizden koyalım, hepimizin evine bir tane. Tamam. Hepimize üçer üçer. Neyse kırılsın oraya. Aslında şuraya şöyle tuzaklı yapsak aslında. 1, 2, 1, 2.
Tuzak yaparız böyle. Niye onu koyuyoruz lan? Koyma koyma. Gizli yer olur burası. Tamamdır. Gizli yer. Şöyle yapacağım. Kendime de. Ha, bekle, ben fıcıları buraya koymuştum. Betüse. Koş koş koş. Geldik şimdi Eyon'un evine. 3. Bekle, yanlış. Neyse, herkese dörder koyalım. Çünkü Eymen'den bir tane daha koydum. Orr, ananı sikim bir gir lan. Ha, gizli yerler var. Çabuk koş koş. Video bitmek üzere, 30. dakikada bitiyor. Hemen bitirmeyelim 9 30. dakikada. Fıcı. Yanlış. Hop. Yanlış. Tamam. Çok iyi. Tamam, videomuz buraya kadar. Bay bay. <laughs> Emini siksinler. Dın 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 dın. Emini siksinler. Dın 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 dın. İnşallah sikerler. Dın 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 dın.